Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda anlatımını yapmış olduğum bu peluş çantamın astarını dikeceğiz. Gayet basit bir şekilde anlatacağım. Rahatlıkla yapabileceksiniz. Ben makine dikeceğim ama eğer makineniz yoksa el dikişi de yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi dikiyorken astarlı kumaşım, şöyle fermuarım var. Ben metrelik fermuar alıyorum genelde. Dikeceğim çantanın ebatlarına göre kesip kullanıyorum. Bu da onlardan biri. Metrelik olarak satılıyor bu şekilde. Ve fermuar ucum. Bunu da takacağım. Nasıl takıldığını göstereceğim. Bunları kullanarak astarımızı dikeceğiz. Şimdi yapımına birlikte başlayalım. Ben ilk önce kumaşımı kestim. Nasıl kestim onu hemen size göstereyim. Kumaşın üstüne çantamı koydum. Aynı şu an yaptığım gibi. Etrafında birer parmak, şöyle açalım. Etrafına birer parmak kalacak şekilde, pay bırakacak şekilde kestim kumaşı. Şöyle iki tane parça kestim. Daha sonra fermuar dikeceğim. Fermuar diktikten sonra parçamın kenarlarını dikeceğim ve çantaya dikeceğim. Şimdi nasıl yapacağım? Çantamı kumaşın üstüne koydum. İki parçayı kestim. Parçayı şöyle birbirinden ayırayım önce. Şimdi fermuarın ilk olarak şu ucunu nasıl taktığımı göstereyim. Sonra çünkü fermuarımızı dikeceğiz. Şimdi fermuarımıza şöyle tutuyoruz. Çok az bir ucundan açıyoruz. Daha sonra fermuarın bakın ön kısmından şu görmüş olduğunuz yerlerden takacağım. Bir tarafını azıcık böyle takıyorum. Sonra aynı şekilde diğer tarafında. Daha sonra şöyle arkadan elimle ittiriyorum. Ve sonra da fermuarımı takmış oluyorum. Önce sonuna kadar. Tamamdır. Fermuarımız hazır. Şimdi astar parçamın, çantayı şöyle kenara alayım. Görüşümüzü engellemesin. Astar parçamın bir tanesini şöyle, şurası ağız kısmı olacak. Buradan şöyle katlıyorum.
Daha sonra diğer parçamı da aynı şekilde karşılıklı denk getiriyorum şöyle. Sonra fermuarımı alıyorum. Katladığım kısımların üstüne koyup iğneleyeceğim. Yani şu şekilde. Şöyle tutarsam iğnelemesi daha kolay olacak. İğneleyelim ki dikmesi bizim için kolay olsun. Fermuarını çok dibine dikmeyeyim. Biraz da ortalayayım. Çok dibinde olursa açarken kumaş kaptırabiliyoruz fermuar başına. Evet, şu şekilde. Aynı şekilde diğer tarafta fermuarın üstüne koyup iğneleyeceğim. Bakın kumaşların birbirine denk gelmesine dikkat ediyorum. Bu tarafta böyle koyduk. Şimdi her iğnelediğimiz iki kısmı da dikeceğiz. Ben dediğim gibi makine dikeceğim ama elinize de dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben fermuarımı diktim. Bakın iki defa dikiyorum ki daha sağlam olsun. Şimdi bu şekilde katlayıp Şöyle şu kısımlardan dikeceğim. Dikiş parçalarım hep bu yüzde olacak. Çünkü fermuarı açtığımda çantanın görünen kısmı, çantamızın içine açtığımızda görünen kısmı burası. Temiz kısım burası olması gerekiyor. O yüzden yine bakın fermuarın görünen yüzünden şu şekilde dikeceğim. Evet, astarımı diktim arkadaşlar. Şimdi astarım hazır. Çantamın içine koyup şimdi çantayla birleştirme kısmı kaldı. Dikiyorken bakın fermuarın şu kenarlarından da dikin elinizle. Mutlaka şuralardan da dikin. Sonra en son çantaya bu şekilde dikeceğiz. Daha sonra fermuarımız tamamen çantamız tamamen hazır olacak. Ben de bu kısmını da elle dikeceğim. Makineyle geçmeyeceğim çünkü şurası çok dar. Makineyle beni çok zorlar. Makinede o kadar profesyonel değilim. O yüzden ben de bu kısımlarda şöyle tutarak çantanın astarını çantaya dikeceğim ve son halini size göstereceğim. Şimdi makine dikişi olarak dikeceğim elle. Makine dikişi nedir? Bilmeyenler için göstereyim. Daha önce de bir videomda yine astar videomda anlatmıştım, göstermiştim. Sonra yorumlarda sizlerden bir arkadaşımız iğne ardı dendiğinde söylemişti. Onun sayesinde de öğrenmiştim. Makine dikişi, iğne ardı, artık ismine siz ne diyorsanız. Bakın şu şekilde arkadaşlar kumaşımıza üzerinden göstereceğim. Şimdi şöyle dikmeye başlıyorum. Şuradaki boşluk oluşuyor ya, direkt böyle buraya batmıyorum. Geri gidiyorum. Ardına, yani iğne ardı demek ki bu yüzden deniyor. Şöyle geri gidiyorum. Büyük büyük dikeyim ki bakın buradan çıkmayacağım. Şuradan değil, biraz boşluk bırakıp çıkıyorum. Ve yine geri gidip batıyorum. Buna makine dikişi deniyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Astarı şu anda çantaya dikiyorken de böyle dikeceğim. Çantanın üzerinde gösteremiyorum çünkü ipinden dolayı nasıl diktiğim zaten belli olmaz. Yani <laughs> şurada görünmesinin imkanı yok. O yüzden ve şöyle kolay bir şekilde size göstermiş olayım. Bu şekilde dikerseniz makine dikişi yapmış oluyorsunuz. Dikişiniz gayet muntazam ve sağlam oluyor. Ben de bu şekilde astarımı çantama dikip son halini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, çantamın son hali. Bakın astarını diktim. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi çantaya elimle dikerek birleştirdim. Şimdi çantam tamamen bitmiş oldu arkadaşlar. Çok güzel bir çanta oldu gerçekten. İlk defa kendime bir çanta ayıracağım. O da bu olacak. <laughs> Bu benim. Bundan sonrakilerde belki başkalarına olur ama bu benim. Ve bakın astar kısmını elimden geldiğince en basit haliyle anlatmaya çalıştım. Çok rahat dikebileceksiniz. Çok kolay dikebileceksiniz ve çok güzel oluyor. Çok kullanışlı bir çanta gerçekten. Tam zamanı şu anda. Tam bu havalarda kullanılmalık bir çanta. İnşallah sizler için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Ben yorumlarınıza mutlaka geri dönüş sağlıyorum. Instagram sayfam da bu YouTube kanalımdaki isimle aynı isimde ayshahobi. Instagram'dan da beni takip alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz ve beğenileriniz benim için çok önemli. Ona istinaden ben bu videolara devam edeceğim ve ediyorum da. İstediğiniz herhangi bir modeli kanalımda görmek istiyorsanız da Instagram'dan bana resmini ulaştırabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olup sizlere anlatmaya çalışırım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.